Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tarih videolarımıza devam ediyoruz. Hemen soruyoruz hocamıza ne var şimdi?
Hocam bu videomuzda Magna Carta'yı işleyeceğiz ve Yüzyıl Savaşı'nı işleyerek Ortaçağ Avrupa ünitemizi bitirmiş olacağız. Peki baktığımızda Magna Carta, diğer adı da Büyük Şart, bin iki yüz on beş yılında hocam İngiliz Kralı Yursuz John ile soylular arasında imzalanan bir anlaşmadır. Baktığımızda Magna Carta ile İngiliz Kralı'nın yetkileri sınırlandırılmıştır. Hocam kralın yetkileri sınırsız, demokrasi uygun mu ters mi?
Ters. Yani şey, demokrasi sınırsızsa ters
Pe- Ters. Peki kralın yetkinin sınırlandırılması demokrasi yönünde atılan bir adım diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Yani
Ama kralın yetkilerini sınırlandıran kilise ise pek de demokratik olmayacak yani, ama yok. Normalde halk bunu engelliyorsa o zaman sıkıntı yok.
evet. Güzel. Peki buradan şöyle iki tane yorum yapabilir miyiz? İngiltere kralı diyorsa bir, İngiltere monarşiyle yönetiliyor.
Hı hı.
Soylu varsa sınıf ayrımı var. Yetkiler sınırlanıyorsa demokrasi yönünde adım atılmıştır diyebiliriz.
Hı hı.
Peki Magna Carta hocam bin iki yüz on beş Magna Carta bin sekiz yüz sekiz Sendi İttifak'a benzer. Sendi İttifak ikinci Mahmud ile Osmanlı ayanları arasında imzalanmıştır. Bunlar neden birbirine benzerlik gösterir? Burada ilk kez bir İngiliz kralının yetkileri sınırlanmıştır. Burada ise bir Osmanlı padişahının yetkileri kısıtlanmıştır ve her iki ülkede de demokrasi yolunda atılan bir ilk adım olma özelliğini göstermektedir. Peki baktığımızda Yüzyıl Savaşları bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yılları arasında yapılmıştır.
Hı hı.
yüz on altı yıl mı ediyor? Evet, yüz on altı yıl. Bu bilgi yarışmasında bu sorulmuştu hocam. Yüzyıl Savaşları kaç yıl yapılmıştır diye böyle bir soru sorulmuştu.
Hadi ya.
Evet, e, yüz yıl.
Ben olsam yüz yıl derdim.
<laughs> Evet.
<laughs> yüz on altı.
Peki baktığımızda hocam nedir bu yüzyıl savaşları? İngiltere ile Fransa arasında yaşanan veraset savaştır. Veraset demek hani yönetme savaşıdır. Hocam İngilizler ile Fransızlar arasında bir akrabalık var ve İngiltere kralı Fransa'da hak iddia ediyor ve Fransa yönetmek istiyor ve bu yüzden aralarında bir veraset yani bir toprak savaşı çıkacaktır. Peki e, dur burada anlatmışız yine bir daha tekrar edelim. İngiltere Fransa topraklarının akrabalık bağlarından dolayı hak iddia etme nedeniyle çıkan savaş adı Yüzyıl Savaşları'dır. Peki sonuçları nelerdir? İngiltere hocam Fransa'nın aynı şey gibi bu Galatasaray'la Fener'in maçı vardı. İlk yarı Galatasaray üç sıfır önde, daha sonra Fener maçı dört üç yapıyor Hasan Vezir'in attığı gollerle.
dört üç öne alıyor. Bir kere de iki sıfırdan üç iki olmuştu galiba.
Bir kere de iki sıfırdan iki iki olmuştu.
Öyle mi?
Ben şeye çok üzüldüm, çok sevinmiştim hocam. Normalde Galatasaraylıyım ben. Ee, iki sene önce Onyekuru hatırlarsanız gol attıydı. Sonra maç berabere bitti. Ben bir Galatasaraylı olarak o maçın berabere bitmesine sevindim. Niye? Şimdi Onyekuru'nun yaşı o zaman on dokuz.
Hı hı.
Düşünsenize Onyekuru'nun yaşlanıp torunlarına bu hikayeyi anlattığını.
<laughs> Ama bir adamın hikaye, torunlarının anlatacağı hikaye üzerinden binlerce, milyonlarca insanın hayalleri yıkılıyor.
Galatasaray. Ha, evet. Evet.
O da ayrı bir şey.
Ya şöyle düşünün ya.
Geliyor torunların yanına. Geldim Türkiye'ye. Galatasaray Fener'e yenemiyormuş. Yaşım on dokuz geldim. <laughs> Attım golü. Şeyi sona erdirdim gibi. <laughs> Neyse konuya geçeyim ben. İngiltere Fransa'nın çoğu şehrini işgal etse de Fransa İngiltere Fransa'dan çıkaracak ve sonuçsuz kalacak. Ve hocam Fransa'da feodalite otomatik olarak zayıflamaya başlayacak yavaş yavaş.
Hı hı.
Neden? Çünkü feodal güçler güçlerini kaybedecek. Ha, bir de şunu söyleyeyim hocam. Tamam. Fransa'da feodalite var. E, feodalitenin olduğu yerde bölünmüşlük var. Bölünmüşlük de dışarı karşı zayıflar. Feodal güçler kralın yanında yavaş yavaş birleşmeye başlayacaklar. Neden? Biz İngiltere yönetmesin diye.
Evet.
Peki Fransa'da yine milli bilinç oluşmuştu. Zaten bunda bu birbiriyle alakalıdır. Ve hocam İngiltere bu savaşı kaybedince bu sefer kendi arasında çifte güç savaşları yapılacaktır. Peki hocam olayımız şu. Yüzyıl Savaşları'nın Osmanlı Devleti'ne olan etkileri nelerdir? Şöyle düşünün. Rakibinizin birbiriyle didişmesi sizin için olumludur, olumsuz mudur? Güzel. Şimdi bir tane film vardı Escobar diye. Escobar filminde şunu anlatıyor. Diyor ki Kolombiya e, devlet adamı. Biz Escobar'la savaşırken Escobar'dan daha büyük mafyalar ortaya çıktı diyor. Aslında biz burada yanlış yaptık diyor. İngiltere, Fransa kendi aralarında savaşırken arkadan bir Osmanlı Devleti çıkıyor.
Hı hı.
Osmanlı Devleti'nin etkileri nelerdir? Hocam Osmanlı'nın batı ilerleyişi kolaylaşıyor. Neden? Güçlü bir devlet çıkmıyor karşına. Birinci olay bu. Peki baktığımızda Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde pek çok Haçlı Seferi oluşturacak. Ve bu Haçlı seferlerinde böyle büyük bir Haçlı Seferi oluşmamasının sebebi yine budur. Ha tamam. Kuruluş döneminde bir Niğbolu Savaşı'nda bir Haçlı ordusu oluşturacak ama bir kere güçlü bir Haçlı Seferi oluşturacak ama diğer Haçlı Seferleri güçlü olamayacak. Neden? Çünkü Avrupalar birbirine girmiştir. Ve hocam şunu da bilelim. Osmanlı Devleti o Timur videosunu anlatmıştık. Fetret devrine girecek ve devlet yıkılma sürecine yaşayacak. Ve devlet yıkılma sürecindeyken Avrupalılar Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı Seferi yapmayıp Osmanlı'yı Balkanlardan atamama sebebi yine yüzyıl savaşları kendi aralarında savaşmalarıdır.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.